Evet Efekan, yeni bir strateji mi geliştirdin kendine?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diyor. Efekan, şunu şuraya mı koyuyorduk?
Evet.
Hı, şimdi tek tek oraya dolduruyor Efekan burayı. Yeni bir strateji geliştirmiş. Misket kaydırmaca oyununda. O biraz bu tarafa doğru geliyor ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. Aa, oradan kaçıyor, az kalsın kaçacaktı. Koy onu oraya. Şöyle yukarıya doğru biraz da ittirelim de. Heh. Az kalsın gelecekti, kaçacaktı oradan.
Hı hı.
Hadi bakalım Efekan'ın yeni stratejisi. Gördüğünüz gibi. Heh, aferin oğlum.
Gördünüz arkadaşlar.
20 tane misket mi var Efekan orada? 20 tane, bir sürüymüş ya. Hadi bakalım.
Gördünüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 20 tane misket oraya diziyor Efekan. Bir anda o kapağı bir çekiyor, o önündeki engeli. Misketler bir anda pıt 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 gelmeye başlıyor. Hadi bakalım. Bitti mi?
1, 1, 2, 3. Arkadaşlar göreceksiniz.
<laughs> Evet, gördünüz arkadaşlar, göreceksiniz dedi ve gördünüz değil mi? Evet, bu sefer biraz daha yakın çekimden alalım. Hadi bakalım. Şuraya misketleri dolduruyoruz.
Bir ya bunlar da arkadaşlar.
Bilya değil mi? Bunun adı hem misket hem de bilya mı?
Hı hı.
Evet, hem misket diyoruz hem de bilya diyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların adı misket ve
Oo, kaçtı. Kaçtı kaçtı, şuraya kaçtı.
arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Misket kaçtı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabak biraz
Kapak gitti.
kabak yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Kapak çok hafif kalıyor. Oraya daha ağır bir şey koyabiliriz değil mi Efekan?
Hı hı. Evet.
Oraya başka zaman farklı bir şey düşünelim Efekan.
Ne? Ne?
Oraya daha ağır bir şey koyabiliriz. Çünkü kapak hafif kalıyor.
Okay.
Bitti mi misket? Var mı daha?
Evet.
Getir bakalım. Evet arkadaşlar, neredeyse bitmek üzere. Efekan gördüğünüz gibi bütün misketleri koydu. Şimdi misketler.
Arkadaş. 1, 2, 3. Arkadaşlar göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, göreceksiniz. <laughs> Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.